Batman'ın Sason ilçesine bağlı Derince köyünde yaşayan 8 çocuk babası Yaşar Şahin, babasından öğrendiği karakovan arıcılığını 35 yıldır sürdürüyor. Şahin, 2973 rakımlı Meleto Dağı eteklerinde tamamen doğal yöntemlerle bal üretimi yapıyor. Endemik bitki çeşitliliğiyle dikkat çeken bölgede üretilen karakovan balı, yüksek prolin değeri sayesinde kalitesiyle öne çıkıyor. Şahin, Sason'un zengin florasının balın tadını ve değerini artırdığını belirtiyor.
Bizim Sason'da ürettiğimiz bal prolin değeri çok yüksek bir bal. Bu da Sason'un flora açısından çok zengin olduğunu gösteriyor. Sason'da çok endemik bitki türünün çok olmasından kaynaklanıyor. Yani hiçbir bölgede, hiçbir yerde olmayan çiçekler var bizim bu bölgede. Floranın çok zengin olması bu da balın kalitesini artırıyor.
Ancak bu yıl hava koşullarının olumsuz geçtiğini söyleyen Şahin, verimin düşük olduğunu ifade etti.